Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün Bakış'ta bireysel emeklilik sistemi ve tasarrufu konuşacağız. Özellikle de sene sonuna yaklaşıyoruz. Artık BES'teki getiri performansını, fon getirilerini konuşmak gerektiğini inandık. Daha doğrusu aslında sizlerden gelen soru ve yorumlar üzerine bu programı inşa ettik ve konuğumuzu da ona göre çağırdık. Nedir? Enflasyon üstüne getiri var mı? Ne kadar bir getiri var? Sene sonu yaklaşıyor. Bu arada konuğum da paylaşacak sizle devlet katkısından yararlanmak için son günler. Ama son birkaç gündür gündemde olan bir konuyu da hazır Türkiye Sigorta Birliği Başkan Yardımcısı Taylan Türkölmez canlı yayın konuğumuz bulmuşken, yakalamışken konuşalım. Sağlık sigortalarındaki yüksek fiyat artışı hemen hemen her yerde konuşuluyor. Herkes bir şekilde eleştiri getiriyor. Kendileri anlatıyorlar. Biraz da hani sektöre mikrofon tutalım istedik. Varsa sorularınız paylaşabilirsiniz. Arkadaşlarımız bize ulaşacağınız tüm sosyal medya adreslerini paylaşacak. Yorum ve sorularla katılabilirsiniz. Bakış başlıyor efendim. Evet efendim, Türkiye Sigorta Birliği Başkan Yardımcısı Sayın Taylan Türkölmez. Hoş geldiniz Sayın Türkölmez.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi açılışta da söyledim, soru çok, konuşacak konu çok, süre dar. Yakalamışız sağlık sigortaları.
Evet.
Siz daha iyi takip ediyorsunuz çünkü bilgi akışları size geliyor. Son zamanlarda gündemde herkes yüksek fiyat artışlarından yakınıyor. Ben sözü size bırakayım. Birkaç tane peşi sırayı da sorayım. Bir, fiyatlar yüksek gerçekten, benim çevremdeki eşim dostum da bundan yakın, ben dahil. Ondan sonra neden bu kadar yüksek? Enflasyon üzerine fiyat artışları var. Buradaki sıkıntı ve sorun nedir? Size de mikrofonu uzatmak gerekiyor. Eminim bir gerekçesi vardır. Onu da sizden duyalım. Buyurun.
Okey. Tabii bugün bireysel emekliliğin fon performansı vesaire için geldik ama evet, bu konuda bir belki de ufak bir yanıt vermekte fayda var.
Konuşacağız. <laughs>
Sağlık sigortacılığı hakikaten özel sağlık sigortacılığı şu anda Türkiye'nin önemli bir ivme kazanmış ve yer edinmiş bir branşı olarak gözükmekte. Ve fiyat artışları da Diğer ürünlerdeki fiyat artışları gibi toplumumuzda neden bu şekilde diye sorgulanıyor. Ama bir taraftan da sağlık poliçelerine sahip çıkan, yenileyen de bir toplum olduğunu da kabul etmemiz gerekiyor. Çünkü tamamlayıcı sağlık sigortası falan da dahil ettiğimizde bayağı milyonlarca insanın bu poliçelere sahip olduğunu ve hizmet aldığını söyleyebiliriz.
7,5 milyon kişi şu anda aktif, tamamlayıcı ve özel.
Evet, 7,5. Tamamlayıcı sağlık sigortası. Niye bunu söylüyorum? Çünkü ürün çeşitliliği grup sağlıktan bireysel sağlığa kadar çok kapsamlı modüler sağlık sigortasından dar kapsamlı belli hastanelerde geçen tamamlayıcı sağlık sigortasına çok geniş bir spektrumda yer alan bir ürün çeşitliliği var.
Evet.
O nedenle evet fiyat artışları var ama her keseye göre, herkesin cüzdan payına göre de alabileceği bir sağlık sigortası alternatifi olduğunu da burada belirtmemiz gerekiyor. Ha diğer taraftan fiyat artışlarının olması evet bizim bir gerçeğimiz ama bir taraftan da sağlık sigortası fiyatının bir çıktı olduğunu, bir sonuç olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Çünkü bugün sağlık sigortacılığı nasıl faaliyette bulunuyor ve nasıl sonuçlar elde ediyor diye baktığımızda %107 bileşik rasyo görüyoruz. Diyeceksiniz ki bileşik rasyo ne demek? Yani 100 liralık prim alan sağlık branşı, sigortacılık sektörünün sağlık branşı 107 liralık maliyet yaratıyor.
Hasar ödüyorsun.
Evet, yani biz bugün 100 lira prim alıyoruz. Bu iş için çok ciddi bir hasar ödüyoruz ki bunun çok önemli bir kısmı hastanelere ödeniyor, sağlık kurumlarına ödeniyor. Onun üstüne de tabii ki bu işin dağıtım kanalı komisyonu var. Bu işin bir yönetim maliyeti var. Hepsini topladığınızda 107 ediyor. Yani mali gelir olmasa bugün kendi başına kar etmeyen bir branştan bahsediyoruz.
7 lirayı cepten mi ödüyorsun?
Evet, 7 lirayı cepten ödüyoruz. Bugün gelinen noktada Eylül sonu verilerine ki Türkiye Sigorta Birliği verilerine bakabilirsiniz. Bu işin faaliyet zararı olarak devam ettiği çok net gözüküyor resmi rakamlara göre.
Trafiğe benziyor yani.
Trafiğe benziyor ama trafik kadar zararda değil.
Tamam, o kadar değil.
Ama bir taraftan da bu işin yani teknik anlamda faaliyet karı yaratmadığını gösteren bir çıktımız var, sonucumuz var. Ha diyeceksiniz ki niye böyle, niçin enflasyon üzerinde böyle bir artış var?
Evet.
Çünkü bu işin maliyet artışı çok enflasyonun üstünde olduğu için ki maliyet artışının önemli bir kısmı da başta da söylediğim gibi sağlık kurumlarının bize yansıttığı fiyatlardan geliyor ki bugün birçok sağlık branşında faaliyet gösteren sigorta şirketi sağlık kurumlarıyla anlaşmış yapmış durumda ve anlaşmalı daha uygun fiyatlarla bu işi yapıyor olmasına rağmen önemli bir network faydasını müşterilerine sunuyor olmasına rağmen gelinen nokta bu.
Yani %60 indirim alabiliyorsunuz hastaneden.
Kuruma göre değişiyor. Şimdi her kurumdan %60 indirim alıyoruz diyemeyiz.
Evet, ben biraz da ben sizin de yönetimini temsil ettiğiniz kurumdan bahsediyorum, şirketten %60 alıyorsunuz.
Evet.
Buna rağmen
Buna rağmen bu noktadayız. Çünkü ülkemizin bir enflasyonu var, doğru.
Ama enflasyonun çok daha üstünde bir sağlık enflasyonu var. Bir de sağlık enflasyonunun yanında hastanelerin farklı bir fiyatlamaya gittiğini görüyoruz. Onun da üstüne bizim müşterilerimizin yaş aldıkça farklı hasarlarla, farklı sağlık harcamalarıyla bize dönüş yaptığını görüyoruz ki bu çok doğal çünkü biz onlar için varız. Ama bugün gelinen nokta, başta da söylediğim gibi teknik olarak faaliyet karı üretmeyen ama bir taraftan da büyüyen, çünkü yıl sonu itibariyle 120 milyarlık bir üretimden bahsediyoruz sağlık branşında, onu da aşacağız. Bu da tabii bunun büyük bir oranının da sağlık sektörüne bir ödeme olarak aktarıldığını da düşündüğümüzde büyük bir ekosistemden bahsediyoruz. Ama bugün itibariyle de mecburen fiyat artışını gelinen maliyetler nedeniyle yapmak zorunda olduğunu da söyleyebiliriz.
Siz aslında bildiğim kadarıyla, yanlışsam düzeltin, siz aslında sağlık sigortasında bir aracısınız.
Evet.
Hastaneyle vatandaş arasında, değil mi?
Evet. Gözüken o. Zaten yaptığımız iş de o. Çünkü biz bugün tabii hastanelerle yaptığımız o anlaşmalar, biraz evvel bahsettiğiniz o %60'a kadar varan anlaşmalarla da aslında o hastane hizmetini biz müşteriye daha uygun fiyata, daha hızlı bir şekilde sunabilen kurumlarız.
Evet.
Ama sonuçta arada da bir faaliyet karı elde etmemiz gerekiyor. Onu da etmiyor olmamıza rağmen bu yıl diyeceksiniz ki birçok sektör 2024 yılında zorlandı ve faaliyet karları zordaydı. Evet, kabul, bunu kabul ediyoruz ama şeyin haksızlık olduğunu düşünüyorum. Ne kadar olmadık fiyat artışlarının yapıldığına yönelik eleştirinin doğru olmadığını en azından veriler bunu gösteriyor bugün itibariyle. Bir de şunu söylemek istiyorum.
Tabii buyurun.
En başta söylediğim çok büyük bir ürün gamı var. Bugün tabii ki farklı hastaneler kendilerini farklı şekilde konumlandırıp farklı fiyatlamalar yapabiliyorlar. Bu da çok doğal. O nedenle de bizim farklı hastanelerin farklı kapsamda olduğu poliçe çeşitleri, ürün çeşitleri var. Herkes bu fiyat artışlarını teminat ya da kapsam değişikliği yaparak, evet daraltma anlamına gelecek ama bu fiyat artışlarını daha makul seviyede hale getirebilirler ve cüzdan paylarını da bu şekilde yönetebilirleri de söylemek isterim burada.
Yani şunu da söylüyorsunuz anladığım kadarıyla. Yani sağlık sigortası fiyat artışını değerlendirirken mevcut TÜFE enflasyonuna göre bakmayın.
Evet.
Sağlık enflasyonu diye bir kavram var. Buna bakılması gerekiyor diyorsunuz.
Evet, üstüne sağlık harcamalarına yönelik sağlık müşterilerinin davranışlarına da bakalım diyorum. Bir de üstüne hastanelerin fiyatlama politikalarına bakalım diyorum. Hepsinin bir bütünüdür sağlık sigortasının fiyatlaması.
Peki. BES'e geçelim mi?
Geçelim.
Getiriler, yani fon getirileri asıl önemli. Yılı kapatıyoruz. İki tane önemli konu var. Bunlardan bir tanesi getiri. Sözü size bırakacağım. İki, sene sonu yaklaşıyor. Devlet katkısının üst limiti biraz da nedir, ne değildir, ne yapılması lazım, o üst limit nedir paylaşın. Hangisinden seçiyorsanız oradan başlayın.
İkinci sorudan başlayayım. Çünkü ikinci soru çok kıymetli. Her yıl sonu gibi herkese hatırlatıyoruz. Devlet katkısının maksimize edilmesi gerektiği. Çünkü hepimiz biliyoruz ki bugün yıllık asgari ücretin %30'u kadar, 30'una kadar devlet katkısı, yani %30'luk devlet katkısı hemen bir sonraki ay sistemlerde, sözleşmelerde yatabiliyor. Bugün yıllık asgari ücret 240 bin lira. Eğer herkes bakabilir, tabii ki kolay bir paradan bahsetmiyorum ama bunu ödeyebilecekler için son 15 gün, 20 gün bir fırsat var. O 240 bin lirayı tamamlamak ve böylece o %30'luk devlet katkısını alabilmek için önemli bir fırsat.
70 küsür bin lira.
Evet, 80 bin liradan bahsediyoruz.
80 bin liraya yakın bir para.
Çünkü bakın bugün 240 bin liraya tamamladığınız zaman tamamladığınız kadar %30 devlet katkısı alacaksınız ve fon olarak sisteminize yatacak. Yıl döndüğünde Ocak ayında asgari ücretin artışına göre tabii ki bu yıllık asgari ücret de artacak. Bir o kadarlık daha %30'luk hak edişiniz olacak. O nedenle 2 ay içinde iki defa bunu maksimize edebileceğiniz bir fırsattan bahsediyoruz. Parası olanın kaçırmaması gerektiği bir noktadayız. Ama bunu da bir altını çizmem gereken nokta var.
Buyurun.
Bunu kredi kartıyla artık yapılmaması gerekiyor.
Öyle mi?
Çünkü bunun bir kredi kartıyla blokaj var, valör var.
Blokaj.
O zaman bu devlet katkısı maksimizasyonundan faydalanamazsınız. Nakdi olması gerekiyor. Hangi kurumla, hangi bireysel emekli şirkette çalışıyorsanız hesabına direkt bu paranın yatması gerekiyor şu 15-20 günlük süre içinde.
15 gün içinde. Peki uyarımızda bulunduk. Getiriler.
Evet, getiriler.
Yılı kapatıyoruz.
Evet.
Enflasyon ortada. Getiri nedir BES'te?
Okey. Şimdi devlet katkısı dedik ya, bu arada ilk önce devlet katkısıyla başlayayım. Devlet katkısının da fon performansının önemli olduğunu belirtmek lazım. Çünkü niye bunu söylüyorum?
Var mı bir performans?
Var.
Yıllardır yoktu.
Yok, var.
<laughs>
Şimdi bakın devlet katkısı da yıl sonu itibariyle muhtemelen ortalamada, yani sektörün birçok devlet katkısı fonu var. Her şirketin en az 2 tane devlet katkısı fonu var. Bir katılım, bir de normal olan. Bunların ortalama getirisinin %50 olabileceğini şimdiden söyleyebiliriz. Çünkü %50'ye yakın hisse taşıyorlar. Geri kalanında tahvil, bono ve sabit getirili menkul kıymetler. %50 getiri şunu demek istiyor. 100 lira yatırdınız 2024 yıl başında. Biz size 30 liralık devlet katkısı fonu verdik. Bir de 30 lira %50'lik getiri sağlamış durumda. O nedenle devlet katkısı fonlarının getirisi de oldukça iyi bir seviyeye gelmiş durumda. Zaten %50 bugün bizim hani mevduat olsun, likit fonlar olsun, risksiz sabit getirili menkul kıymetlerinde tüm yıl boyunca sağladığı getiriye budur zaten, yakını budur.
Evet. Budur zaten. Aynen öyle.
Şimdi toplam fonların getirisine baktığımızda benzer bir oranla karşı karşıyayız. Bugün itibariyle %47-48 civarında.
Ve bu getirinin de 50'nin üstünde kapatabileceğini düşünüyorum. Diyeceksiniz ki evet, ortalama.
Ortalama değil mi bu?
Bu paçal.
BES ortalaması.
Çünkü şirketten şirkete değişen oranlar var. Oraya girmek istemem. Ama paçalda bir %50'nin üstünde bir getiriyle kapatıyor. Peki %50'nin üzerinde bir getiri iyi midir? Ben geçmişe bakıyorum. Bu işin 2022'si, 2023'ü ve 2024'ü diye baktığımızda 2022 ve 2023'te %65-70 bandında getiri sağlamış bir bireysel emeklilik sistemi var. Bu yılda %50 getiriyor. Şunu unutmayalım, 2022 ve 2023 aslında bizim ortodoks politikalardan uzakta olduğumuz, negatif faiz ortamlarında yaşadığımız, o ortamlarda bile enflasyon üstü getiriyi sağlayabildiğimiz bir dönemden bu yılda politika değişmiş olsa bile bunu başarıyla müşterilerimizin o varlıklarıyla gerekli değişimleri yaparak bu getiriyi sağlayabildiğimiz bir dönem.
Oldu. Evet, evet. Enflasyon 2-3 puan üzerinde, yani 1-2 puan falan üzerinde bir şeyden bahsediyorum.
Evet.
Sene sonunda tekrar.
Evet, yani tabii enflasyonun üstünde getiri sağlayıp sağlayamamak önemli bir kriter ama bir taraftan da bir ülkemizin şu 3 yıllık perspektifinde enflasyon üstü getirinin çok da konu olmadığı, ilk defa geçen yılki seçim sonrası yeni politikalara girilmesiyle birlikte faizlerin yükselip tekrar enflasyonun üstünde bir reel getirinin gündeme girdiği konuydu ki geçen yıl bunu becerdik.
Evet.
Bu yıl da ben başarılı olduğumuzu düşünüyorum.
Ya %42, %45 bandında bir enflasyonu hesap edersek %50 getirir. Enflasyon 5 puan. Yani birikim erimiyor. Ama bu sizin bahsettiğiniz paçalda, ortalamada.
Evet.
Ama bazı fonlar var ki bunların getirisi astronomik.
Şimdi iki konu var bence bilinmesi gereken. Bir tanesi, niye ben hep geriye dönüyorum? Çünkü bu bir yılla bakılmaması gereken bir şey. Sonuçta bireysel emeklilik sistemi uzun vadeli. Ama bir taraftan da hep bunu ben özellikle anlatıyorum ki önemli bir başarı hikayesi bu. Geçen sene Mayıs 2023'te biz bir seçim yaşadık.
Evet.
O seçim sonrası çok hızlı bir döviz artışı meydana geldi. O gün bireysel emeklilik sisteminin varlık dağılımı çok daha döviz ağırlıklıydı. Bireysel emeklilik şirketleri müşterilerine o zamanki beklentilerine yönelik daha döviz ağırlıklı bir varlık sunmuşlardı. O döviz artışından faydalandıktan sonra yavaş yavaş dövizin azaltıldığı, Türk lirası menkul kıymetlere geçildiği bir dönemden geçti ki o nedenle negatif faiz ortamında da onu sağlayabildik o getirileri. Bu tip pozitif faiz ortamında da. Birincisi bu. O nedenle bir kere dinamik yönetilen, varlıkların değişkenlik gösterdiği ve başarıyla realokasyonların yapıldığı bir ekosistemden bahsediyoruz. Birincisi bu. İkincisi, sizin sorunuza geldiğinizde fon bazında değişkenlikler görebiliyoruz. Bu yılın en iyi getirisini nerede görüyoruz dediğinizde altın fonu.
Altın fonu.
Şimdi altın fonu işte %60 civarlarında bir getiri sağladı. Ama bugün itibariyle son dönemdeki gelişmelerle birlikte hisse senedi fonlarında da yükseliş var.
Kayış var.
O da 50'ye doğru ilerliyor. Orada da önemli bir şey var. Özellikle herkesin bakması gerektiği düşündüğüm husus bir hisse senedi endeksi var. Yani borsanın bir getirisi var ama bir de hisse senedi fonlarının getirisi var.
Getirisi var.
Hisse senedi fonlarının getirisi borsa endeksinin getirisinin çok çok üstünde.
Çok güzel gördüm.
Böyle bir 15 puan üzerinde bir fark var.
Evet. Evet.
O da doğru hisse senedi seçimleriyle oradaki o iyi gitmeyen endeks getirisinin de üzerine bir performans sağlanabildiğini görüyoruz. Ama bu işin en bu senenin şampiyonu altın. Ve bu sene bireysel emeklilik sistemindeki alokasyonlara baktığınızda da %30-35 civarında zaten katılımcıların varlıklarının altın fonunda olduğunu da görüyoruz.
Tercihi altın. Peki. Son 1,5 dakika. O zaman buradan şu soruyu da sorma ihtiyacı hissederim. 2025 bitiriyoruz artık 2025'e. Evet. Bu tablo değişir mi? Bir öneriniz var mı? Tabii öneridir bu sadece. Bağlamaz. Yani bizi de bağlamaz, sizi de bağlamaz ama ne önerirsiniz? 1,5 dakikada onu da duyalım sizden.
Şimdi 2024 yılında bence bireysel emeklilik sistemi müşterilerine doğru bir öneride bulundu. Dedi ki dövizde çok fazla durmaya gerek yok ve döviz pozisyonlarını azalttı. Ve bugün baktığınızda 2/3 TL'dir hisse senedi dahil, 1/3 dövizdir. Ben bir kere 2025 yılında da aynı pozisyonların, aynı kompozisyonların tutulması gerektiğini düşünüyorum.
Yani
Yani dövize geçiş yapmaya gerek yok. Türk lirası menkul kıymetlerde, enstrümanlarda paramızı yatırmaya, tutmaya devam etmeliyiz. Birincisi bu. İkincisi altının 2024 yılındaki bu getirisinin 2025 yılında bu oranda devam etmesini beklemiyorum. Yükseliş devam edecektir ama bu oranda değil. O nedenle altın bir aslında döviz enstrümanı olduğu için o kadar da 2024 kadar TL bazlı getiri sağlayamayabilir. O nedenle sonuç olarak likit fonlarda, tahvil bono fonlarında ve hisse senedi fonlarında daha ağırlıklı olarak kompozisyon içinde fonları tutmakta fayda olduğunu söylüyorum ve öneriyorum diyebilirim.
teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Katıldığınız için teşekkürler. Efendim yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.